Sinirlendik, ne yapacağız? Hatun sinirlendi bazen, oldu ki sinirlendi. Ne diyeceğiz? Önce biz onu güzelce bir dinleyeceğiz. Baktık sakinleşti, bu sefer biz başlayacağız. Değil tabii. Ona şu ifadeyi kullanacak. Bak hatun, git aynanın karşısına, az önce bana yapmış olduğun, ailemize yapmış olduğun bu hareketi aynanın karşısında bir yap. Tamam mı? Onu da bana bir defter kalem verin. Onu da buraya yaz. Bak bunu böyle yapmakla bize verdiğin acıyı düşün. Kadın da bunu yapmalı. Bak bize bu hakareti yaptın. Bize bunu kızdın ettin ama öfkeliydin. Belli ki şeytan omuzlarındaydı. Git bunu bir yaz ve oku. Burada beş kişi aileyiz. Üç kişi aileyiz. Bak hatun, git bu yaptığında yaz. Bize ne kadar acı verdiğini düşün. Erkek de bunu yapmalı. Öfkesi geçmezse ne yapacak? Ona biraz kaplumbağa usulü yuvana çekil diyeceğiz. Düşün. Düşünmeye teşvik edeceğiz. Bu eşimiz için de olur, kendimiz için de bu böyle. Bağırmak evde, hakaret etmek, ben varım burada. Benden başka bu evde hiç kimse yok demektir. Aileden seni kopartır, ailen seni sevmez. Mutlu insan evine girdi ama çocukları onu böyle, eşi hepsi böyle babamız geldi deyip de böyle sevinenlerdir yani. Ama adam gelip de uf gene geldi hoca batmaya derse kadın, bu iş olmaz. Hazreti Ali Efendimiz ne dedi? Ben dedi kocalarının iyi olduğu kadınları dedi yüzleri gülüyken anlıyorum dedi. Her şeyde çok rahat konuştukları zaman anlıyorum dedi. Onun kocası salih ve iyi bir insan. Ama kocası iyi ve salih bir insan değilse o kadın çekingen, daha pısırık, daha böyle duygusal, daha korkak, daha ürkek. Öyleyse eşlerimiz böyle olmamalı.